Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle Beşiktaş'ın Avrupa macerası üzerine analizimizi paylaşacağız. Beşiktaş hangi takımlarla eşleşebilir ve Avrupa Ligi ya da Konferans Ligi'ne kalması durumunda ne kadar bir gelir elde edecek? Bu videoda bunun cevabını bulabileceksiniz. 2023-24 sezonunu 9. sırada tamamlayan Türkiye Avrupa Kupalarına 5 takım gönderiyor. Bu 5 takımdan ikisi Şampiyonlar Ligi, ikisi Avrupa Ligi, biri ise Konferans Ligi'ne gidecek. Normalde lig üçüncüsü Avrupa Ligi ikinci eleme turundan Avrupa Kupalarına katılacaktı. Fakat Galatasaray'ın ligde şampiyon olması ve aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası'nı almasından dolayı bu hak lig dördüncüsüne kaydı. Beşiktaş Avrupa Ligi'ne ikinci eleme turundan katılarak turnuvada 3 eleme etabı oynayacak. Siyah beyazlılar 24 Temmuz'da başlayacağı ilk Avrupa maçının ardından 7 ve 14 Ağustos'ta 3. eleme turunu, 21-28 Ağustos'ta ise playoff turunu oynayacak. Bu turların hepsini başarılı bir şekilde geçerse siyah beyazlar Avrupa Ligi'nde yer alacak. Beşiktaş için diğer bir senaryo bu 3 turdan herhangi birinde rakibine elenip Konferans Ligi'nde yoluna devam etmek. Pek fazla dillendirmek istemediğimiz diğer bir senaryo ise Beşiktaş'ın bu 3 eleme turundan ikisinde rakiplerine elenip Avrupa defterini kapaması. Biz önce Avrupa Ligi'nden başlayalım. Beşiktaş az önce de bahsettiğimiz gibi Avrupa Ligi'ne ikinci eleme turundan katılıyor. Buradaki rakipleri Shakhtar, Braga, Midtjylland, Legia, Anderlecht, Partizan, Şerif ve Lugano olacak. Bu takımların dışında birinci eleme turunda sürpriz sonuç yaratabilecek bazı takımların da Beşiktaş'ın rakibi olabileceğini belirtelim. Ama biz favori olan ekipleri burada size gösterdik. Beşiktaş bu 8 ekipten 4'üyle kesin olarak karşılaşabilir. Çünkü Anderlecht, Braga, Midtjylland, Lugano aynı Beşiktaş gibi eleme etaplarına bu turdan katılıyor. Fakat Shakhtar, Partizan, Legia ve Şerif az önce de bahsettiğimiz gibi birinci eleme turundan turnuvaya katılacak. Birinci eleme turunda herhangi bir takımın bu 4 takımdan birini elemesi Beşiktaş'ın rakiplerinin bu 4 takım yerine kağıt üstüne daha zayıf olan diğer takım olmasını sağlayabilir. Burada vurgu yapmak istediğimiz diğer bir nokta, yapılacak kura çekimi sonucunda Şerif ya da Lugano seçmenin Beşiktaş'ın turnuvadaki gidişatını değiştirebileceği. Ne demek istiyoruz? Gelin açıklayalım. Şerif ve Lugano ikinci eleme turunda seri başı olan fakat üçüncü eleme turunda seri başı avantajını kaybeden takımlar arasında. UEFA üçüncü eleme turu kuralarını ikinci eleme turu maçları bitmeden çekiyor. Bundan dolayı hangi takımın turu geçeceğini bilemediği için seri başı takımlar turu geçer varsayımıyla ilerliyor. Dolayısıyla Şerif ya da Lugano seçmek Beşiktaş için 3. eleme turunda listenin solunda gördüğünüz Shakhtar, Braga, PAOK, Midtjylland gibi ekiplerden biriyle karşılaşmak anlamına geliyor. Fakat Şerif ya da Lugano yerine daha zor bir ekip seçerse, örneğin Shakhtar, Midtjylland, Legia, Anderlecht gibi ekiplerden biriyle eşleşirse Bu durumda siyah beyazlar turu geçmesi halinde 3. eleme turuna seri başı avantajıyla katılacak. Çünkü bu bahsettiğimiz takımların puanını referans alarak UEFA Beşiktaş'ı seri başı takımlar arasına koyacak. Bu durumda listenin sağ kısmında yer alan Wolfsberger, Brann, Servette, Panathinaikos, Lugano ya da Şerif gibi takımlar Beşiktaş'ın rakibi olabilir. Tabii bu Beşiktaş'ın turnuvaya katılım açısından çok büyük bir değişiklik yapmıyor. Çünkü 3. eleme turunda seri başı olursa siyah beyazlar playoff turunda seri başı olmayan takımlar arasında yer alacak. Eğer siyah beyazlar 3. eleme turunda seri başı olmayan takımlar arasında yer alırsa ve seri başı takımlardan birini elerse bu durumda playoff turunda seri başı olacak. Dolayısıyla iki yolda birbirine benzer zorluklar içeriyor diyebiliriz. Peki madem bu kadar bahsettik, gelin hangi kura en zor, hangi kura en kolay inceleyelim. Beşiktaş için en kolay kura ikinci eleme turunda Şerif, üçüncü eleme turunda Partizan ve playoff turunda Zalgiris'i çekmek. Az önce bahsettiğimiz gibi burada Partizan elemesi halinde Partizan'ın puanıyla beraber playoff turunda seri başı olduğu için Zalgiris ile eşleşiyor. Şerif'i geçme ihtimali %68.1 iken Partizan'ı geçme ihtimali %72.5, Zalgiris'i geçme ihtimali ise %85. Madem en kolay kuradan bahsettik, bir de en zor kuraya değinelim. En zor kura Beşiktaş için ikinci eleme turunda Braga, üçüncü eleme turunda Panathinaikos ve playoff turunda Anderlecht. Bu üçlüyü geçme ihtimali sırasıyla %31, %46.3 ve %37.1. Seri başı takımların turu geçeceği varsayımıyla Avrupa Ligi ekrandaki gibi oluşacaktı. Beşiktaş olur da bu 3 turu geçerse bu durumda siyah beyazlar 4. torbada kendine yer bulacak. 4. torba ya da 3. torba olmanın herhangi bir avantajı ya da dezavantajı olmadığını belirtelim. Beşiktaş 1. torbadan 2, 2. torbadan 2, 3. torbadan 2 ve 4. torbadan 2 takımla maç yapıyor olacak. Peki bir de diğer senaryo konuşalım. Beşiktaş oldu da ikinci eleme turunda elendi. Bu durumda Avrupa'ya veda ediyor mu? Hayır. Beşiktaş bu durumda yoluna Konferans Ligi 3. eleme turundan devam edecek. Siyah beyazlar bu eleme etabında seri başı takımlar arasında. Burada yakın zamanda Avrupa'da temsilcilerimizin karşılaştığı Spartak Trnava, Petrocub, Vaduz gibi ekipler temsilcimizin rakibi olabilir. Beşiktaş bu turu geçmesi halinde Konferans Ligi'nde playoff oynayacak. Siyah beyazlar bu turda da seri başı. Sadece ufak bir hatırlatma yapmakta fayda var. Görselden de gördüğünüz üzere Beşiktaş seri başı takımlar arasında sondan 3. sırada. Bu ne demek? Eğer olur da Avrupa Ligi'nde sürpriz diye tabir edebileceğimiz sonuçlar olursa bu durumda Beşiktaş'a göre puanı yüksek olan takımlar Konferans Ligi'ne düşmüş olacak. Bu da siyah beyazların sıralamada aşağı inmesine sebep olacak. Eğer olur da 3 takım bu şekilde aşağı inerse ve Konferans Ligi'nde de hiçbir sürpriz sonuç olmazsa bu durumda Beşiktaş'ı seri başı olmayan takımlar arasında görebiliriz. Bu durumda siyah beyazlar listenin solunda Fiorentina, AZ, Rapid Wien, Sparta Prag, Nottingham Forest gibi takımların yer aldığı zorlu bir takım grubundan birini elemek zorunda kalabilir. Fakat daha önceki yıllara referans aldığımızda Avrupa Ligi'nde sürpriz sonuçlar olsa dahi Konferans Ligi'nde de benzer şekilde sürpriz sonuçlar olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden Beşiktaş'ın seri başı avantajıyla Konferans Ligi playoff etabına kalacağına inanıyoruz. Beşiktaş'ın playoff rakiplerinin ekranda gördüğünüz 19 takımdan oluşmasını bekliyoruz. Bu takımlar aynı zamanda diğer temsilcimiz Başakşehir'in de bu turdaki rakipleri arasında yer alacak. Siyah beyazlar bu takımlardan birini elemesi halinde yoluna Konferans Ligi lig aşamasından devam edecek. 6 torbada 6'şar takımın yer aldığı Konferans Ligi'nde her torbadan birer takımla maç yapılıyor. Beşiktaş'ın burada 3. torbada yer alma ihtimali çok çok yüksek. Peki gelin hem Konferans Ligi hem de Avrupa Ligi özelinde siyah beyazlar ne kadar para kazanabilir, kasasına bu sene ne kadar para koyabilir inceleyelim. Her iki kupada da 3 ana başlıkta para dağıtımı olduğunu belirtelim. Bunlardan biri katılım ücreti, diğeri değer payı, üçüncüsü ise performans puanı. Katılım ücreti bir takımın herhangi bir turnuvanın lig aşamasına kalmasından kaynaklı aldığı ücret. Bu rakam Avrupa Ligi için 4.3 milyon euro iken Konferans Ligi için 3.2 milyon euro. Value Pillar olarak tanımlanan değer payı diye çevirdiğimiz kalem iki ana başlıktan oluşuyor. Bunlardan biri medya gelirleri artı 5 yıllık sıralama, diğeri ise 10 yıllık sıralamanın referans aldığı bir sistem. Medya geliri artı 5 yıllık sıralamanın referans alındığı sistemde takımlar bu iki kriter açısından sıralanıyor. 36. sıradaki takımın bir hisse, 1. sıradaki takımın 36 hisse aldığı bir puanlamadan bahsediyoruz. Bu puanlamaya göre her bir hissenin bir değeri var. Avrupa Ligi'nde bu hissenin değeri 220 bin euro. Konferans Ligi'nde ise 60 bin euro. Örneğin Avrupa Ligi'ni 15. sırada bitiren bir takım 4.8 milyon euro kazanırken Konferans Ligi'ni 15. sırada bitiren bir takım bu kalemden 1.4 milyonluk bir miktarı kasasına koyacak. Peki asıl soru, Beşiktaş bu kriter açısından kaçıncı sırada? Yaptığımız analize göre Beşiktaş Avrupa Ligi'nde 20 ila 26. sırada bir yerlerde, Konferans Ligi'ne kalması halinde ise 9 ila 12. sıra arasında bir yerlerde kendine yer bulacak. Bu da siyah beyazların kasasına Avrupa Ligi'ne kalması halinde 2.4 milyon euro ile 3.7 milyon euro arası bir parayı, Konferans Ligi'ne kalması halinde ise 1.5 milyon euro ile 1.7 milyon euro arası bir parayı koyması anlamına geliyor. Değer payı dediğimiz kalemde bir diğer kriterde 10 yıllık takım sıralaması. 10 yıllık takım sıralaması referans alınarak takımlara yine 1'den 36 hisseye kadar farklı ödemeler yapılıyor. Burada Avrupa Ligi için her bir hissenin değeri 74 bin euro iken Konferans Ligi için 21 bin euro. Peki Beşiktaş bu 10 yıllık sıralama açısından nerelerde olacak? Beşiktaş Avrupa Ligi'ne referans alırsak 10 yıllık sıralama açısından Avrupa Ligi'ne şu an katılmasını öngördüğümüz takımlar arasında 12 ila 16. sıra arasında yer alacağını öngörüyoruz. Konferans Ligi'ne kalması halinde ise siyah beyazlar 1. ya da 5. sıra arasında yer alacaklar. Takipçilerimiz belki burada şaşıracaktır. Fakat Beşiktaş, Fiorentina ve AZ Alkmaar dışında Konferans Ligi'ndeki tüm takımlardan 10 yıllık sıralamada daha üst sırada. Bu da aslında siyah beyazların son 5 yıl olmasa da ondan önceki 5 yılda ne kadar yüksek puanlar topladığını net bir şekilde gösteriyor. Bu sıralamaya göre Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'ne kalması durumunda 1,5 ila 1.8 milyon euroyu kazanması, Konferans Ligi'ne kalması durumunda ise 10 yıllık sıralama kriteri açısından 672 bin euro ile 800 bin euro arası bir para kazanması anlamına geliyor. Tüm bu kalemleri toparlarsak değer payı dediğimiz kalemden Avrupa Ligi'nde 4.7 milyon euro, Konferans Ligi'nde ise 2.3 milyon euro para elde edebilir. Siyah beyazlar katılım payını da hesaba kattığımızda toplamda Avrupa Ligi'nden kazanacağı para 9 milyon euro olurken Konferans Ligi'nde 5,5 milyon euro para kazanabilecek. Bu konuştuğumuz rakamlar Beşiktaş'ın herhangi bir maç yapmadan ya da tüm maçlarını kaybetse dahi elde edeceği rakamlar. Siyah beyazların geçen sezon 10.7 milyon euro civarı bir rakamla Avrupa Ligi defterini kapattığını hatırlatmakta fayda var. Peki Beşiktaş bu rakamın üstüne bu sezon ne kadar koyabilir? Performans geliri dediğimiz şey tam olarak burada ortaya çıkıyor. 3 ana kriterde toplanan performans gelirlerinin biri maç, diğeri lig sıralaması, üçüncüsü ise lig aşaması sonrası verilen bonus puanlardan oluşuyor. Maç gelirleri galibiyet başına 450 bin euro Avrupa Ligi'nde, galibiyet başına 400 bin euro Konferans Ligi'nde olacak şekilde dağıtılmış durumda. Beraberlik ise Avrupa Ligi'nde 150 bin euro getirirken Konferans Ligi'nde 130 bin euro getiriyor. Lig sıralaması için yine bir hisse mantığı söz konusu. Her bir hisse Avrupa Ligi'nde 75 bin euro iken Konferans Ligi'nde 28 bin euro. Buna göre Avrupa Ligi'nde 15. olan bir takım 1.6 milyon euroyu kasasına koyarken Konferans Ligi'nde 15. olan bir takım 0.6 milyon euroyu kasasına koyuyor. Tabii bunun yanında 1 ila 8 arasına ve 9 ile 16 arasına ekstradan bonus gelirler de veriliyor. Örneğin Beşiktaş Avrupa Ligi'nde ilk 8'e girerse 600 bin euro, 9 ile 16 arasında bitirirse 300 bin euro para kazanacak. Aynı şekilde Konferans Ligi'nde bu rakamlar 400 bin euro ile 200 bin euro olarak dağıtılıyor. Son olarak bonus gelirlere değinelim ve videomuzu bitirelim. Eğer lig aşaması sonrasına kalmayı başarabilirse her tur için ekstra puanlar var. Burada çok soru geldiği için cevaplamakta fayda var. Ekranda gördüğünüz gelirlerin hepsi her eleme etabı için ekstradan verilen paralar. Örneğin Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kalan bir takım 2,5 milyon euro kazanıyor. Ama aynı zamanda son 16 turunu geçtiği için 1.75 milyon euroyu da yine kasasına koyuyor. Benzer şekilde Konferans Ligi'nde de çeyrek finale kalmak 1.3 milyon euro iken son 16 turu 800 bin euro, yarı final ise 2,5 milyon euro. Tüm performans gelirlerini tek bir görselde toplamak istersek ekranda gördüğünüz gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Sizce Beşiktaş bu sene Avrupa Ligi'nde mi yoksa Konferans Ligi'nde mi mücadele edecek? Siyah beyazlar bu kupada nereye kadar gelebilir? Kaçıncı olabilir? Lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Benzer içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.